Selamlar sevgili dostlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün köy binası on hesabımla birlikte sizlerleyim. Şöyle söyleyeyim, bugün sizlerle neler yapacağız. Klan savaşında yıldız rekoru kıran oyuncuları sizlere az çok göstereceğim. Bununla ilgili bayağı bir araştırma yaptım. Yani en çok yıldızı hangi oyuncu sahip gibisinden. Ama yani şöyle genele baktığımız zaman klan savaşı yıldızları genellikle iki bin, üç bin vesaire oluyor. Ama bu videomda sizlere göstereceğim. Bu oyuncular gerçekten arkadaşlar dünya rekoru kırmış gibi bir şey. Aslında dünya rekoru denir mi denmez mi bilmem. Bazıları hile diyebilir, demeyebilirler de. Bunu sizlere soracağız ve sizler de eğer ki bu videoyu izliyorsanız e, yorumlarınızı belirtmenizi kesinlikle istiyorum. Bir de sizlerden ricam arkadaşlar, klan savaşı yıldızlarınızı, kendi yani köylerinizdeki yıldızları yorumlara belirtin bakalım hanginizin daha çok yıldızı var onu görelim. Ona göre de hani aranızdan en yüksek olan köyleri de belki bir sonraki videomda inceleme fırsatım olur. Ve ilk bölüm arkadaşlar bu. Yani umarım güzel bir bölüm olur. E, umarım tutulur yani. Tutulursa da e, bu şekilde devamı gelmesi dileğiyle diyorum. Ve şunu da söyleyeyim arkadaşlar. E, kanalıma e, destek amaçlı abone olursanız mükemmel olur. Bir de güzel motivasyon like atarsanız efsane olur deyip artık hızlı bir şekilde ne yapıyorum dostlar? Şöyle bir ekranımdan çekiyorum. Hemen geliyorum buraya, ayarladım kodları arkadaşlar. Şu altlara yazılar yazdım. Onların hepsini tekrar size açıklamasını yapacağım. Ama ilk olarak bakın ilk köyümüzün kodunu aldım. Geldim buraya dostlar. Oyuncu ara dedim ve yapıştırdı kodumuzu. Şimdi arkadaşlar geldik önemli detaya. Karşımızda şu an köy binası on görüyoruz abi. Gerçekten bu tarzda bir köy tam yedi bin dört yüz seksen klan savaşı yıldızı var. Yani ilk izleyen arkadaşlarımıza baktığımız zaman derler ki yani bu hile diyebilirler. Yani ben matematiksel bir hesap yaptım, belki dedim tutabilir. Şimdi oyunun kuralları aslında arkadaşlar iki bin yirmi bir yılını geç saymayalım. Hani iki bin on ikiden e, iki bin yirmiye kadar sekiz yıl yapar. Yani sekiz yılda bu adam bu kadar e, yıldız rekorunu nasıl yapar? Şimdi arkadaşlar şunu söyleyeyim. Hemen benim hesapladıklarıma göre bakın şöyle geleyim. Bakın şurada şey yazmışım. Bir yıl üç yüz altmış beş gün yapar arkadaşlar. Şimdi üç yüz altmış beş günde klan savaşları ne kadar sürüyor? iki gün sürüyor değil mi? Şimdi iki günden sürdüğünü düşün. yüz altmış beşi, üç yüz altmış beşi pardon ikiye böldüğünü düşün arkadaşlar. yüz seksen iki buçuk yapar. Yani bir oyuncu yüz seksen iki güne yakın e, klan savaşı yıldızına dahil oluyor ve aralıksız, bakın aralıksız yani bir sene boyunca oynuyor ve her birinden diyelim ki klan savaşları yıldızının her birinden altı tane yıldız aldığını düşünün. Çarptığımız zaman arkadaşlar ne oluyor? Tam bin doksan beş yıldız yapar. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar? Şöyle söyleyeyim. Bu oyuncu sekiz yıl içinde yani aralıksız oynadı ki yedi bin dört yüz seksen yıldız yaptı demektir. Yani aralarında ara veren oyuncular vesaire de var. Ama bakın şunu şöyle söyleyeyim. İlk önce bu oyuncunun köyünü bir ziyaret edelim. Bakalım oyunu bırakmışım, onu görelim. Yani hala oynayan bir oyuncuya benziyor ve e, üst seviye bir klanda. Bir bakalım.
E, kendisi şu an bakalım şöyle yüz elli sekiz level yardımcı lider görevini görüyor arkadaşlar klanda. Ve şunu da söyleyeyim bakalım, e, klan arkadaşlarından yıldızı yüksek olan var mı? Bakın arkadaşlar yüz seksen beş yazıyor. Bu kardeşimizin yani köyüne baktığımız zaman arkadaşlar yedi bin dört yüz seksen yazıyor. Yani bunun yani bir açıklaması olmalı, kesinlikle olmalı. Çünkü bu, bu tarzdaki bir oyuncular nasıl bu kadar yani yıldız kasabiliyor? Hemen istiyorsanız arkadaşlar hızlı bir şekilde bakın. Hemen ikinci köyümüze gelelim. Ya benim gerçekten kafam almıyor. O yüzden sizlerin bana akıl vermeniz lazım. Hemen ikinci oyuncunun kodunu aldım abi. Geldim sosyal oyuncu ara dedim. Buraya yapıştırdım. Ara demek istiyorum. Bakın arkadaşlar şu an karşımızda köy binası dokuz var bu sefer. Yani max bir köy değil. Normal sekizden dokuza geçilmiş bir köy var. Abi altı bin dokuz yüz doksan yıldıza sahip bu oyuncu. Yani sizlerle videonun başında bir matematiksel hesap yaptık. Dedik yani üç yüz altmış beşi böldük ikiye, yüz seksen iki, yüz seksen ikiyi çarptık altı ile ne yaptı? bin doksan beş yaptı. bin doksan beş. Yani bir sene içinde bir insan aralıksız klan savaşı yaparsa ve altı yıldız alma şartıyla bin doksan beş yapıyor. Bu arkadaş da aynı şekilde belki ara vermeden oynadı. Yani belki bir, bir sene arası var gibi bakın. Normal matematikselde yani sekiz yılda sekiz bin desek bu arkadaş yedi bin yapmış. Misal bir sene arası var demektir bu arkadaşımızın. Yani bunun da bir köyüne baktığımız zaman bakalım nasıl bir köye sahip onu görelim. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar yani köy binası sekiz max'a doğru giden bir köy, dokuza da yeni geçmiş. Bakın X L'lerine kadar kurmuş. Onun yanı sıra da başka hiçbir şey yok. Bu arkadaşımızın klanına bakalım e, nasıl bir oyuncular varmış. Hemen şöyle yüz beş levellik bir köye geliyorum. Abi bakın normal bir köy yani bin üç yüz on üç yapar. Bakın arkadaşlar bin üç yüz on üç. Yani onun haricinde başka bir oyuncuya şöyle yüksek levellik bakıyorum. Yüksek levellik yok. Bir tane var, yetmiş üç levellik var onun bir altında. O da bin dört yüz altmış yapmış. Yani normal insana baktığımız zaman arkadaşlar gerçekten bu kadar klan savaşına katılıp da yıldız alması imkansız bir durum. Hemen istiyorsanız bakın arkadaşlar şöyle üçüncü oyuncumuza gelelim. Bakalım bunun nasıl yıldızı varmış. Yani bugün elimden geldiğince bulduğum tüm köyleri sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. yedi tane yakın köy var. Hepsini sizlerle inceleyip ilerleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman karşımızda köy binası on üç görüyorum. Neredeyse böyle full'e max'a yakın bir köy görüyorum. Ve bakın arkadaşlar altı bin beş yüz kırk savaş yıldızı var. Yani dediğim gibi aynı şekilde bu oyuncuların yani aralıksız oynamaları lazım ki ne yapmaları lazım? Bu kadar kalan, e, klan savaşı yıldızı olması lazım. Şimdi şöyle köyüne baktığımız zaman yani klan savaşlarında gerçekten iyi bir oyuncuya benziyorsun. Ama abi aralıksız da klan savaşı oynamak adama koyar. Ben bile arkadaşlar, e, senede belki yüz savaşa veya belki elli savaşa katılıyorum veya katılmıyorum. Çünkü klan lig savaşları var vesaire, kupa savaşları var. Yani her birine vakit bulamıyorum. Bu arkadaşlarımız gerçekten iyi bir şekilde buluyorlar yani. Deyip hemen klanından bir tane oyuncuya bakacağım abi. Şöyle düşük geneli bakın. Şöyle bir elli bir levellik var. Şuna bir bakayım, on beş abi, gördüğünüz gibi.
Şöyle otuz sekize gelin. Bunda yoktur bile. Evet sıfır. Ya bu kırk birde de belki on vardır. O da sıfır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sıfır. Yani o oyuncularla bu oyuncuların arasında ne kadar fark var sizler bana anlatın. Yani bu oyuncular işsiz mi? Yoksa gerçekten oyuncu mu? Yoksa biz mi işsiziz? Ben anlamadım. Hemen arkadaşlar şöyle dördüncü oyuncumuza gelmek istiyorum. Sosyal oyuncu ara dedim. Kodunu yapıştırdım. Ara dedim. Evet dostlar şu an şöyle göreyim. Karşımda köy binası on bir var. Değil mi? Şimdi beş bin altı yüz elli iki yıldız yapmış bu arkadaşımıza köy binası on bire rağmen. Yani az çok hesaplama yaptık. Şu ana kadar incelediğimiz beşe kadar köye kadar hepsi yani beş binin üzerindeki yıl-, e, yıldız alan oyuncularımız. Ya bunların altında olan oyuncularımız da var illaki. Ama arkadaşlar gerçekten yani bu tarzda yıldızı olan arkadaşlarımız varsa aranızda şu ana kadar izleyen kesinlikle bakın yorumlara belirtin. Sözüm söz olsun, bir sonraki seride eğer ki bu bölüm tutulursa bir sonraki seride sizlerin köylerinizde de inceleyeceğiz. Tek tek hani yorum yaparak, hesaplayarak bakalım hangisi doğru, hangisi yanlış, hile mi kullanmış değil mi? Yani bunları inceleyip göreceğiz. Bakalım beş bin altı yüz elli iki diyor. Köyünü bir ziyaret edelim. Bakalım nasıl bir köye sahip bu kardeşimiz. Köyüne baktığımız zaman böyle, böyle max'a yakın bir köy arkadaşlar. Aslında max savunma bakımından bitirmiş. Hero'larda aynı şekilde sadece duvarları kalmış. Ama bakın hala aktif bir oyuncuya benziyor arkadaşlar. Neden? Yani bakıyorum şöyle duvarları, e, iksir toplayıcıları vesaire dolu ama belki girmeyebilir. Hiç girmese ölü köy olarak da gözükebilir ama giren bir oyuncu belli ki. Hemen bakın on dört seviye klanda kendisi. En yukarıda yüz altmış sekiz levellik bir oyuncu var. Bakalım bunun yıldızı kaçmış. Bakın arkadaşlar. Bu tarzda bakın yüz altmış sekiz levele kadar çıkan bir oyuncunun sıfır yıldızı var. Neredeyse bu adam buraya gelene kadar belki iki senesini çürütmüştür. yüz altmış iki levellik bir oyuncuya geliyorum abi. Bakıyorum köy binası on iki. Max değil, normal bir köy binası on iki geçiş. Bakın abi normal bir insanın savaş yıldızı bin beş yüz kırk altı olması gerekirken ya da ki en fazla iki bin beş yüz olması gerekirken bu kadar yüksek olması insana koyuyor abi. Deyip hemen hızlı bir şekilde dostlar şöyle geliyorum. Hemen son üç arkadaşlar. Onları da inceleyeceğiz. Ondan sonra bakacağız artık. Deyip hemen arkadaşlar geliyorum buraya. Tekrar kodumuzu yapıştırıyorum. Ara demek istiyorum. Umarım arkadaşlar buraya kadar izleyenler arkadaşlarımız sıkılmadan izlemişlerdir. Onlara güzel bir şeyler katmışızdır diyorum. Hemen videoma geri dönüyorum. Evet dostlar şu an karşımda köy binası on iki max bir köye benziyor. Bakın herolar bakımından max. E, askerler bakımından geneli basılmış. Tamam güzel. Profil bakımından güzel. Bu arkadaşımız iki bin yirmi yılında bakın Efsane Lig'de bitirmiş. Bunun yanı sıra altı bin dört yüz doksan dokuz savaş yıldızı var. Yani şu ana kadar baktıklarımızın hepsi beş binin üzerinde. Hesaba göre arkadaşlar yani kimisi bir sene ara vermiş, kimisi iki sene ara vermiş, yani kimisi iki buçuk yıl ara vermiş. Bu tarzda bir oyuncular. Hemen şöyle bir köyünü ziyaret ettiğimiz zaman bu kardeşimizin baktığım zaman abi bakın duvarlarına kadar, savunmalarına kadar max olduğunu görüyorsunuz. Ama bakın şurada bir cehennem kulesini bastığını görüyorum. Onun yanı sıra da yani genelde iyi bir şekilde savunmaya sahip, bir de hero'ları çok mükemmel.
Askerler bakımından da aynı güzel ama abicim gerçekten bu kadar klan savaşı yıldızı olması insanı şaşırtıyor. Şimdi bunu izleyen arkadaşlarımız diyebilir ki abi kesinlikle hile, hurda, bir şeyler katmışlar diyebilirsiniz. Ama arkadaşlar gerçekten belki bu kadar güzel emek harcayan arkadaşlarımız vardır. Hemen şöyle bir yüz seksen dokuz levellik bir köye geliyorum. Bakın abi üç bin. Kazanılan savaş yıldızı üç bin. Bakın normal bir köy ya. Köy binası on iki ve üç bin. Yani bu ideal arkadaşlar. Nasıl söyleyeyim, bu arkadaşımız yani, e, senede belki yüz savaş atıyordur. Hani yüz altmış atacağını yüz atıyordur. elli atıyordur. Yani üç bin yapmış. Şöyle bir altına geldiğimiz zaman iki yüz üç levellik bir köy dört bin dört, dört bin dört yüz kırk altı. Söyleyemedim pardon. Bakın arkadaşlar bu köyü de aslında gösterebilirmişim sizlere. Bunu da bakın videoda görmüş oldum. Yani şu an genele baktığımız zaman iyi abi. Klanın, klanın gerçekten iyi. Şöyle yüz kırk sekiz levellik var abi. Bakıyorum. Bakın arkadaşlar. Köy binası on iki ve yüz kırk sekiz level beş yüz otuz altı. Yani fazla uzatmaya gerek yok. Yani hesaplamalara göre arkadaşlar yani bu kadar klan savaşı yıldızı olması çok sıkıntı. Yani insan hani böyle bir kuşkuda kalmıyor değil. Yani bu insanlar neler yapıyor diyen olur. Hemen arkadaşlar son iki köy dedik. Geldik abi karşımıza köy binası on üç. Yarı max bir köy. Baktığımız zaman profiline beş bin iki yüz elli iki yıldıza sahip bu oyuncumuz. Yine aynı şekilde hesaplamaları ve hesaplamaları saymamıza gerek yok. Az çok yani buraya kadar izleyenler anlamışlardır. Şöyle bir köyünü ziyaret ettiğimiz zaman bu kardeşimizin nasıl bir köye sahip? Şu an köyü ölmüş, artık oyunu bırakmış gibi bir şey. Köy binası on üçe geçmiş. Kaya saçarlarını, X y'lerini kurmuş vesaire, cehennem kulelerini, bu şekilde bir oyuncu. Yani bu da yani aşağı yukarı baktığımız zaman beş binin altında değil. Yani normale hiç değil yani. Bu oyuncunun klanına baktığımız zaman bakın arkadaşlar iki yüz levellik bir Muniş diye bir adam bin dört yüz yirmi iki tane bakın. yirmi iki yıldız almış. Bu adam da köy binası abi on üç. Bu adam niye altta kalabilir ki yani o oyuncuya karşı? Yani mantık olarak baktığınız zaman iki yüz yedi levellik bir oyuncu abi. Baktığımız zaman bin yedi yüz yirmi altı yıldıza sahip ama bakın köy binası on üç. Belki o adamın köyünden daha iyi bir köye sahip ama o adam klan savaşında bu adamı geçmiş. Çünkü neden? O adamlar demek ki full klan savaşlarına yani önem veriyorlar ki ona göre ilerliyorlar. Hemen arkadaşlar şöyle son kez bakın son oyuncuya geliyorum. Buna da bakıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar artık yavaştan bu bölümün sonuna geleceğiz umarım. Yani umarım sıkılmadan buraya kadar izlemiştirsiniz arkadaşlar deyip hemen geldim iki yüz kırk üç levellik bir köye. Baktığım zaman yine tekrardan köy binası on üç görüyorum. Arkadaşlar bakın bu sefer dört bin üç yüz yetmiş iki.
Yani bu oyuncumuz da yani beş binin altında ama rekor mu? Rekor. Çünkü neden? Normal insana baktığımız zaman bin beş yüz, iki bin, iki bin beş yüz, en fazla üç bin. Bu arkadaşımız yine dört binin üzerinde. Baktığım zaman profiline yani bakın devin dört seviye olduğunu görüyorum. Yani bu tarzda bir askerlerle veya ki, e, daha düşük askerlerle de bu kadar savaşta kazanmış olabilir. Ya da en çok kullandıklarını da kullanmış olabilir. Olabilir. Cümleyi toparlayamadım. Yani hemen bir köyünü ziyaret edelim. Şöyle bir toparlamak amaçlı. Evet arkadaşlar, köye geldiğimiz zaman baktığımız zaman yani böyle bir düzensiz bir köy görüyorum duvarlar bakımından. Hani gözümü hiçbir şekilde alış, hani alıştıramadım. Ama savunmalara baktığımız zaman geneli iyi. Hero'ları yine böyle güzel bir şekilde can yakan hero'lar. Şöyle bir ordusuna baktığım zaman arkadaşlar bakın ordu bu tarzda. Belki kupa kasıyor, belki ganimet kasıyor olabilir. Belki bu tarzda klan savaşına giriyor, o da olabilir. Ama dediğim gibi arkadaşlar belki bu oyuncumuz dört bin üç yüz yetmiş iki yapmış. Okey, güzel. Bu oyuncumuz da maksimum sekiz yıl içinde belki dört yıl hani arayla böyle yani, e, bir se-, senede yani maksimum yetmiş savaş atmıştır. Hani yetmiş savaşlara katılmıştır. Böyle böyle dört bin üç yüz yetmiş iki yapmıştır. Onun yanı sıra da başka bir söz söylemeye gerek yok. İsterseniz arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde köyümüze geri dönelim. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüz bu kadardı. Ee, Yıldız rekoru klan, klanları sizlere göstermiş oldum. Ve arkadaşlar gerçekten böyle hesap kitap yaptığımız zaman insanların kafası karışacak şekilde oluyor. Yani ben de bunu anladım. Ama bu tarzda köyleri bulmaya çok çalışacağım. Çünkü gerçekten bu tarz oyuncuları sizlere göstermem mükemmel bir şey. Yani umarım da sizler de yani bana bu konuda hak veriyorsunuzdur. Eğer ki hak veriyorsanız da bu videoya güzel bir like atarsanız arkadaşlar sözüm söz olsun, bu tarz oyuncuları araştırmaya çalışacağım. Bir de şunu da söyleyeyim, dediğim gibi videonun başında bu tarzda yani klan savaşları yüksek olanlar veya ki olmayanlar klan savaşı yıldızlarınızı kesinlikle arkadaşlar yorumlara belirtin. Az da olsa çok da olsa beş yüz de olur, yüz de olur, on da olur, hiç fark etmiyor. Hepinize tek tek bakalım. En yükseklerini aralarını araştıracağım ve arkadaşlar köy kodlarınızı yanlarına yazın ki gerçekten o oyuncu musunuz değil misiniz bunu göreceğim çünkü inceleme yaptığım zaman. Yani bunun hakkına girmeyin. İsterseniz arkadaşlar bu köyümüzde bir tane işçimiz boşta. Bir Pekka ordum var. Böyle bir ganimet kastım bir ordu var. İsterseniz bir tane saldırı atalım. Hemen e, askerimizi yükseltmeye verelim. Pardon, inşaatçımızı. Ondan sonra da bu bölümümüzün sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, köy binası dokuz güzel bir ganimete sahip. Bence buraya gidilir aga. Girilir, neden girilmesin değil mi? İlk serlere buralarda şimdilik. Şuraya bakın. Şuradan zıplama atsak şurayı yıkabiliriz. Şurayı yıkalım arkadaşlar. Bakın şuraya da bir zıplama atacağım. Pekkaları şu şekilde bırakıyorum. Uçan kuşlarımı atıyorum. Hemen tüm askerlerimi saldım abi.
Bırakamadım. Bırakamadım. Şurada bir öfke büyüsü gitmez mi? Gider. Yani arkadaşlar bu orduyla bu köye aslında acımasız bir şekilde giriş yaptım denilmez. Yani normal girdim yani. Çünkü e, amacımız ganimet kasmak değil mi? Güzel bir ganimet vardı. Yani güzel bir şekilde de ilerlesinler. En azından buraya üşedikten sonra e, inşaatçımızı bu artık çalıştıralım. Ondan sonra da artık yavaştan rayına gireriz. Keşke uçan kışlaya atmasaydım. Çünkü çok acımasızca oldu. Bunu anladım yani. Köy çünkü patates oldu. Şu elimdeki tüm birliklerine kadar atayım abi. Şu zehri de şöyle şuraya sallayayım. Kalsın. Buz büyüsünü kullanmamıza gerek yok. Çünkü neredeyse bakın arkadaşlar altı tane Pekka, yedi tane Pekka attım. Tümü neredeyse duruyor. Hero'larım aynı şekilde. Hemen özelliklerini kullanıyorum. Buraya da hızlı bir şekilde üç yıldızımızı atalım. Yani normalde ganimet saldırılarında arkadaşlar ne yapıyordum ben? Mini saldırısı kullanıyordum. Yani minilerle ufak tefek köşeleri temizleyip çıkıyordum. Ama bugün hani videoda olduğumdan dolayı dedim ki belki sağlam bir köy gelir. Pekkalarla girerim. Bir şekilde üç atarım dedim. Ama şansımıza güzel bir ganimetli ölü bir köy geldi. Olsun. Sıkıntı değil. Hemen güzel bir ganimet aldığımıza göre dostlar ne yapalım? Hızlı bir şekilde ordumuzun aynısını basalım. Şu bonusu boş verelim şimdi. Basalım. Hemen geldim şuraya. Hazine bölümüne geldim. Topla dedim. Biliyorsunuz ki arkadaşlar hemen şöyle bir gelin bakın. Bu köyle ilgili sizlere daha öncesinde köy binası ona geçişle ilgili bir video atmıştım. Bakın yeni çıkan birliklerimiz burada. Hiçbir şekilde yerlerini değiştirmedim. Yani köye baktığımız zaman yükseltme bakımından cehennem kulelerine kadar bitirdim. İlk şeyleri aynı şekilde bitti. Artık yavaştan yani savunmalara ilerliyorum. Şu an e, hava savunmaları vuruluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yavaştan büyücü kulelerine de başladım. Ben e, ganimetle bakıyorum. Şöyle basacağım. Bir bakayım bakayım şöyle bir. Kışla var. İksirle basılacak. Onun haricinde altınla basılacak bir büyücü kulesi olması lazım vesaire topla. Büyücü kulesine ne istiyor arkadaşlar? dört bin iki yüz istiyor. Ona gerek yok. Bence arkadaşlar o ganimet birikene kadar kralı ben yetmiş altı bin mi versem kraliçe ne istiyor? seksen dokuz. Abi hazine bölümünde de X kare iksirimiz yok ki kraliçeyi bassak. Şuraya bir bakayım. Burada da bir şey vermiyor. Aynı şekilde buraya fazla tamamlamadığımızdan dolayı. Hemen arkadaşlar kralı fazla uzatmadan yollayayım abi yirmi dokuz levele. Bakalım. Bundan sonra da artık yavaştan bu köyümüzü geliştirmeye çalışırız. Bu kadardı arkadaşlar bugünkü bölümümüz. Yani videonun başında söylediğim gibi bu tarz bölümlerin gelmesini istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir de güzel bir motivasyon like atıyorsunuz dostlar deyip kendinize dikkat edin demek istiyorum. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.